on bir Ocak iki bin yirmi beş, ben Yiğit Günal. Avrupa'dan hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Almanya'da bugün A F D kongresi var. Riesa'da düzenlenen kongre protestolar eşliğinde başladı. Şehirde ulaşım aksadı ve yaklaşık on bin kişinin katıldığı gösteriler nedeniyle polis şehir genelinde geniş güvenlik önlemleri aldı. Polis protestoculara müdahale ederken biber gazı ve cop bile kullandı. Bazı müdahaleler sosyal medyada polis şiddeti ve hayvan hakları ihlalleri tartışmalarını alevlendirirken özellikle bir polis köpeğinin bir protestocuya saldırdığına dair görüntüler oldukça tepki çekti. A F D ile ilgili çok konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz A F D lideri Weidel Elon Musk ile bir görüşme yaptı X üzerinde. Sığ ve oldukça kalitesiz geçen bu sohbetin de Türkçe özetini dilerseniz, ki bence gerekmez, Avrupa'dan ve Oktan Erdikmen X hesaplarında bulabilirsiniz. Peki kongrede ne oldu? Yapılan oylamada kırk beş yaşındaki Alice Weidel oy birliğiyle başbakan adayı seçildi. Aynı zamanda A F D'nin parlamento grup lideri olan Weidel burada yaptığı konuşmada parti kongresini X'te yayınladığı için teknoloji milyarderi Elon Musk'a da teşekkür etti. Beklenmeyen bir netice değildi. A B seçimlerine A B dışından mali destek yasak. Yasak olmasa Elon Musk belki de maddi yardım da ederdi. Çünkü Trump'a iki yüz elli milyon dolar vermişti seçimler için, hatırlarsanız. Almanya'da sonunda Dubai çikolatası yasaklandı. Mahkeme Dubai'de üretilmeyen Dubai çikolatası ürünlerinin satışını yasakladı. Yasağa uymayanlara hapis cezası verilebileceğini söyledi. Dubai çikolatası ya da Dubai'nin lezzeti ifadelerinin ürünlerin Dubai'de üretildiği algısı yarattığı belirtildi. Karara göre Dubai'de üretilmeyen çikolatalar bu isimle satışa sunulamayacak. Dubai çikolatası ve benzeri kelime oyunlarına karşı özellikle gıda sektöründe alınan bu önlemleri doğru buluyorum. Ancak birçok Alman otomobil markası araçlarını Almanya dışında ülkelerde ürettiriyor ve tüm dünyada Alman otomobili olarak satıyor. Esas olanın kalite kontrol olması gerektiğini düşünüyorum. B V G yani Berlin Ulaşım İşletmelerinde grev riski var. İşletme toplu sözleşme görüşmeleri öncesinde sendika Verdi'nin zam taleplerini geri çevirdi. B V G Personel Başkanı Grote taleplerin finansal açıdan karşılanamayacağını açıkladı. Sendika çalışanlar için aylık yedi yüz elli avro zam, on üç maaş, üç yüz avroluk vardiya tazminatı ve iki yüz avroluk nöbet tazminatı talep ediyor. Verdi bu taleplerin B V G'ye yıllık iki yüz elli milyon avro maliyet getireceğini öngörüyor. iki bin yirmi üç yılında B V G'nin personel giderleri sekiz yüz yirmi milyon avro olarak kaydedilmişti. Toplu sözleşme görüşmeleri on beş Ocak'ta başlayacak. İlk toplantının ardından grev olasılığının yükselmesi bekleniyor. Verdi çalışanların greve hazır olduğunu duyurdu. Görüşmelerin altı oturumda tamamlanması ve en geç on Nisan'da sona ermesi planlanıyor. Yine Berlin'den bir haber. Berlin'de bankamatik patlamaları artıyor. Başkentte geçtiğimiz yıl kırk dört bankamatik patlatıldı. Bu sayı bir önceki yıla göre belirgin bir artışa işaret ediyor. iki bin yirmi dördün son iki ayında dokuz patlama yaşanırken olayların dördünde soyguncular para çalmayı başardı. iki bin yirmi dört yılında on yedi soygunda para ele geçirildi ancak bu oran iki bin yirmi üçe kıyasla azaldı.
iki bin yirmi üçte yirmi dört bankamatik patlatılmış, on birinde hırsızlar başarılı olmuştu. Polis suçluların gaz yerine daha çok patlayıcı madde kullandığını belirtti. Bu esnada da Neukölln'deki bir S-Bahn istasyonunda patlayıcı madde taşıyan bir kişi de ciddi bir panik yarattı. Patlayıcılarla kazaya karışan otuz dört yaşındaki Polonyalı şüpheli hayatını kaybederken Moldovalı bir kişi hala aranıyor. Taşıdığı T A T P adlı madde Paris ve Brüksel'deki terör saldırılarında da yer almıştı. Bu sebeple tedirginlik oldukça yüksekti. Almanya'da seçim öncesi göç ve ekonomi en önemli gündem maddeleri olurken toplumsal eşitsizlik ve ekonomik politikalar seçmenlerin tercihini şekillendirecek gibi duruyor. A R D Deutschland Trend anketine göre göçün politik bir sorun olarak önemi yüzde on dört artarak yüzde otuz yediye yükseldi. Ekonomi ise yüzde otuz dört ile ikinci sırada yer alıyor. S P D'nin şansölye adayı Olaf Scholz partisinin seçimlerde yükselişe geçeceğini söylese de anket sonuçları bu beklentiyi karşılamıyor. S P D yüzde on beş ile küçük bir artış gösterirken C D U C S U yüzde otuz bir ile liderliğini koruyor. A F D yüzde yirmi ile en yüksek desteğini alıyor. Yeşiller yüzde on dörtte kalırken F D P ve Sol Parti yüzde dört ile baraj altında bulunuyor. Köln, Van'daki Bundeswehr Hava Kuvvetleri kışlasında yılbaşında yeni bir sabotaj girişimi yaşandı. Kimliği belirsiz kişilerin kışlanın içme suyu tesisine girmeye çalıştığı belirlendi. Devlet Güvenlik Servisi olayla ilgili bir soruşturma başlattı. iki Ocak'ta kışla personeli çevredeki tel örgülerin indirildiğini ve içme suyu tesisine ait bir kapının zorlandığını fark etti. Ayrıca saldırganların bir anten direğine tırmanmak için metal bir bariyeri sökmeye çalıştığı da tespit edildi. Polis ve savcılık olayın sabotaj girişimi olabileceğini değerlendiriyor ve araştırıyor. Yapay zeka. Yapay zeka ile ölümsüzlük mümkün mü? Şöyle ki ölümsüzlük dedikleri şu. Kişinin ölmeden önce anılarını, sesini, tüm bilgilerini bir algoritmaya yüklemek ve dijital bir ikizini yaratmak. Sonra da kişi öldüğünde kalanların bu yapay zeka ile avunması. Yorum sizin, işe yarar mı bilmiyorum. Medya psikoloğu Katrin Döveling bu teknolojinin yas sürecinde özellikle özel günlerde destek sağlayabileceğini belirtiyor. Ancak dijital ikizin sürekli kullanımı durumunda yas sürecinin tamamlanmasının zorlaşabileceği konusunda da uyarıyor. Los Angeles çevresindeki yangınlar hala kontrol altına alınamadı. Ölü sayısı on bire ulaştı. Ancak yetkililer can kayıplarının artmasından endişe ediyor. Yangın çok büyük. Federal Acil Durum Yönetim Ajansı'na göre on iki binden fazla bina yıkıldı ve hasar gördü. elli sekiz bin yapı ise tehdit altında. Yangınlarda on beş bin hektar alan kül olurken yüz binden fazla kişi tahliye edilmek zorunda kaldı ki bu sayılarda maalesef her geçen gün hızla artıyor.
İklim aktivistlerinin Lahey'de yeni bir protesto planı var. Aktivistler Lahey'deki A on iki otoyolunu bugün bir kez daha kapatma hazırlığı yapıyor. Aktivistler hükümetin fosil yakıt sektörüne sağladığı sübvansiyonları sona erdirmesini talep ediyor. X R, hükümetin büyük şirketlere sağladığı vergi avantajları ve mali teşvikleri fosil sübvansiyonlar olarak nitelendiriyor. Aktivistler bu politikaların fosil yakıt kullanımını teşvik ettiğini savunarak derhal sonlandırılmasını istiyor. Viyana'da iki bin yirmi dördün en popüler bebek isimleri açıklandı. En çok tercih edilen bebek isimleri Emilia ve Adam oldu. Kız isimlerinde ise Emilia önceki yıllarda olduğu gibi liderliğini korudu. Avusturya Steiermark'ta da bir kızamık vakası tespit edildi. Enfekte kişinin bir ayine katıldığı açıklandı. Sağlık Müdürlüğü bu tarihlerde belirtilen yerlerde bulunan kişilere sağlık durumlarını yakından takip etmelerini tavsiye etti. Semptomların görülmesi halinde bir hekime telefonla randevu alarak başvurulması gerektiği mutlaka vurgulandı. Kızamık grip benzeri semptomlarla Kızamık grip benzeri semptomlarla ateş, öksürük, burun akıntısı gibi başlıyor ve birkaç gün içinde de deri döküntüsüyle yüksek ateşe yol açıyor. Damlacık yoluyla bulaşan bu hastalık bildirimi zorunlu bir enfeksiyon olarak kaydediliyor. İskoçya'da da kuş gribi salgını alarmı var. İskoçya'nın Angus bölgesindeki H beş N bir türü yüksek patojenik kuş gribi tespit edilmesinin ardından sıkı koruma önlemleri alındı. İskoçya Baş Veteriner Yetkilisi Voas salgını Cuma akşamı kamuoyuna duyurdu. Kuş gribi nedir? Kuş gribi genellikle kuşları etkileyen bir virüs hastalığıdır ve nadiren tilki, fok ya da susamuru gibi hayvanlara da bulaşabilir. bin dokuz yüz doksanlarda Çin'de ortaya çıkan H beş N bir türünün insanlara bulaşma riski düşük olarak değerlendirilse de nadir durumlarda insandan insana bulaşma gerçekleşebilir. Bugün de haberlerin sonuna geldik. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.